Arkadaşlar nasılsınız? Bugün günlerden yirmi sekiz Eylül Perşembe. Bu sabah yağmurlu hava. Şu anda da atıştırıyor zaten birazcık. Şu iki gün, önümüzdeki iki gün yağmurlu olduğu söylendi. Bakalım yarın da yağabilir, bugün de yağabilir ama şu an zaten atıştırıyor. Dediğim gibi ben de bir saat önce falan uyanmıştım. Çayı demledim. Birazdan kahvaltımı yapacağım. Daha kahvaltımı yapmadım. Şöyle bir hava alayım dedim. Kedilere yemek döktüm. Onlar da şimdi yiyorlar. Dün kurayla Ekim ayında okuyacağım kitapları belirledim. Sonra videosunu da çekip kanalıma atacağım. Bir de Amazon'dan ufak bir alışveriş yaptım. Onu da gelince size göstereceğim. Cumartesi günü gelecek diye gösteriyor ama kargoya verilirse yarın da gelebilir. Henüz kargoya verilmemiş. Hem kedilere mama aldım. Kedilere mama alırken kendime de kitap kitap aldım. Onları da size göstereceğim. Geldiği zaman dediğim gibi göstereyim. Ufaklık da benimle birlikte çıktı dışarıya. Gerçi o benden önce uyanıp çıkmıştı ama sonra tekrar çıktı. Tekrardan selamlar arkadaşlar. Bildiğiniz gibi şu kahveden almıştım. Naneli ve çikolatalı. Bugün ondan yapacağım. Hazır Nescafe gibi oluyor zaten. üç tane şeker atmıştım. Bir de şöyle iki kaşık kahve atacağım. Daha sonra şeker dök, daha sonra su döküp karıştıracağım sadece bu kadar yani. Karıştırıyorum zaten, şekeri de erimiş diye. Görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Yani çok fazla köpürmüyor dediğim gibi. Üzerinde de zaten çikolata parçaları kalıyor galiba. Bu şekilde oluyor ama tadı gerçekten çok güzel. Ben çok sevdim. Bim'den almıştım bu kahveyi. Farklı çeşitleri de vardı. Böyle portakallısı falan da vardı. Onlara da bakabilirsiniz. Benim aldığım çikolatalı ve naneli, ben sevdim. Ben şimdi kahvemi alıp geldim. Kodes çok az kalmıştı ve bitirememiştim. Bugün onu okuyacağım. Kahvem de burada. Diğer kitaplarım da burada. Onları zaten seçmiştim biliyorsunuz. Diğer kalan kitapları da seçtim. Ekim ayında okuyacağım kitapları. Bir de okuma planı yaptım. Onu da göstereyim hemen sizlere. Şurada defterim. Ekim ayı okuma planını da size göstereyim dedim. Şöyle dün yapmıştım bunu da. Hem okumak için kitaplar seçtim hem de okuma planı yaptım. Günleri bu şekilde buraya yazıyorum. Okuduğum kitapları kaç sayfa okuduysam ve izlediğim filmleri de bu şekilde buraya yazıyorum. Böyle iki sayfa çiziyorum. Siz isterseniz bunu hazır olarak da alabilirsiniz arkadaşlar. Ben kendim çizerek yapıyorum. Böyle bir defterim var. Bunu yaklaşık iki senedir falan yapıyorum zaten. Bana bayağı bir motive, motive ediyor beni. O yüzden böyle her ay düzenli olarak bunu yapıyorum.
Bu şekilde zaten farklı videolarımda size de gö- farklı videomda da yine size göstermiştim. Yine göstermek istedim. Bu da Eylül ayının planı. Bu şekilde. üç gün var. <laughs> Bakalım üç günde kaç sayfa okuyacağım. Bu da Eylül planıydı. Şurada. Şöyle bu şekilde. İçi, içinizde bu şekilde yapanlar var mı? Böyle okuma planı yapanlar var mı? Yorumlarda yazabilirsiniz. Sizler de böyle bu şekilde yaparsanız motive olacağınızı düşünüyorum. Yeni bir günden daha selam arkadaşlar. Bugün yirmi dokuz Eylül Cuma. Dün kargo bekliyordum biliyorsunuz. Cumartesi günü gelecek diyordu ama bugün e, teslim edileceğini söylüyor. Mesaj attılar. Bugün içerisinde gelir herhalde. Henüz elime ulaşmadı. Şu an saat şu an saatte bire geliyordu. Bu arada iki gündür yağmur yağıyor. Sabah da yine atıştırıyordu. Yerler ıslak hatta. Şu an bayağı bir toprak kokusu geliyor yani. Buram buram. Bugün de bu sabah da yine birazcık atıştırıyordu ama dün çok fazla yağdı. Dün akşama doğru bayağı yağdı. Hatta bazı yerlerde sel olmuş, böyle arabalar suda yüzmüş falan. Bayağı yağış oldu yani Avrupa yakasında. Bu tarafta çok yağmadı aslında. Yani öyle yani öyle çok yağmadı bu tarafta ama diğer bölgelerde, daha yüksek bölgelere yağdı sanırım. Yani bayağı bir e, dükkanları falan su basmış. İzledim ben de. Belki sizler de görmüşsünüzdür. Benim ufaklık da benimle birlikte şimdi dışarıya çıktı. Birazcık yürüyüş yapalım dedik. Hava da serin bugün arkadaşlar. Dediğim gibi sabah da yine yağmur atıştırıyordu zaten. Görüyorsunuz yerler ıslak. Bugün de böyle kargo <laughs> bekliyorum. Bakalım geldiği zaman zaten aldıklarımı size göstereceğim. Kedilerin de tam böyle maması bitmişti. Dün en son babam açık mamadan almıştı. Bugün de son olarak bu sabah verdim onlara. Öyle bitti yani. Şimdi yeni mamaları gelecek. Dediğim gibi o mamadan almıştım iki paket. Gerçi yine yetmez diye düşünüyorum. Çünkü beş yüz gram beş yüz gram aldım ama bir süre daha idare eder diye düşünüyorum. Zaten iki tane kedimiz biliyorsunuz tedavide, iki tanesi yok. Diğer bahçede baktıklarımız falan var. Bir de iki tane ağlamış var işte. Bir tane de minik kedimiz var. Diğerleri bahçede baktıklarımız. Toplam işte altı tane falan kedimiz var. <laughs> Soruyordunuz bunu bana. Yani kaç tane kedi var diye. altı yedi tane kedi var şu anda arkadaşlar ama Başka e, böyle aşağıdan falan gelenler olduğu zaman onlar da burada yiyorlar. Yağmur yağmasına rağmen hava çok sıcaktı iki gündür falan. Bugün birazcık serinlemiş gibi ama yine de sıcak var yani. Önümüzdeki günlerde de yine böyle e, yirmi dokuz otuz derece gibi gidecek ama böyle ara ara galiba yağmurlar yağacak arkadaşlar. Hava durumuna göre yani bulutlu ve yağışlı havalar yavaş yavaş geliyor. Yani Ekim ayında yavaş yavaş sonbahar hissedecek gibi gözüküyoruz yani. Ben şimdi kahvemi yapıp geldim arkadaşlar. Kitaplarım da burada. Şimdi kitaplarımdan birazcık okuyacağım. Önceki kodesi bitireceğim. Bir iki sayfam kalmıştı zaten. Kargo henüz, henüz, kargo henüz gelmedi ama herhalde bir iki saate gelir diye düşünüyorum. Bakalım, bir taraftan kargo bekliyorum. Bir taraftan da kahve yaptım beklerken. Dediğim gibi geldiği zaman zaten size göstereceğim. Şimdi kodesi bitireceğim. Daha sonra diğer kitaplarla da devam ederim zaten okumaya. Arkadaşlar az önce kargolar geldi. Şu üsttekinde zaten kitaplar var. Alttakinde de kedi maması var. İlk önce kedi mamasını açacağım. Daha sonra da kitapları göstereyim sizlere. Şimdi ilk olarak kedi maması olan paketi açtım. Bu arada kedi mamaları bayağı zamlanmıştı arkadaşlar Eylül ayında. Bir de benim o aldıklarımdan kalmamıştı. Pav pavlardan alıyordum her zaman. Onlardan yoktu. Tükenmişti yani. Bir kiloluk olanlardan. Ben de bu yavru kedi için olanlar, beş yüz gram olanlardan aldım. Bunu da kediler seviyor zaten. Diğerini o kadar çok sevmiyorlar ama yine yiyorlar. Balıklısını hiç sevmiyorlar zaten. Galiba bunun altında da bir tane kitap var. Diğeri de e, diğer pakette olan kitap. Şöyle iki tane aldım, beş yüz gram beş yüz gram. Bunlar da yine işte yaklaşık bin gram olarak geldi. Bir süre idare eder dedim. Bir, birkaç gün yani bir iki gün falan. Bunlardan aldım. Kitaplardan bir tanesi de bu koliden çıktı arkadaşlar. Diğer ev kitabını almıştım. Bu yazarın üçlü şekilde seri kitapları var. Belki görmüşsünüzdür. O kitaplarını da çok merak ediyorum aslında. Ama ilk olarak bunu aldım. Konusu çok ilgimi çekti açıkçası. Bu yazarın sanırım son çıkan kitabı. Konusu da oldukça ilgimi çekti. Kapak tasarımı da güzel. Kapak tasarımını da beğendim. Şöyle arka kısmını da göstereyim. Arka kısmını da bu şekilde. Yazar hakkında çok güzel yorumlar vardı arkadaşlar. Hiç arkadaşımda da görmüştüm bu yazarın kitaplarını. O yüzden merak ettiğim için aldım. Bakalım inşallah ben de severim. Zaten böyle ince bir kitapmış.
Şöyle yüz yirmi dokuz sayfalık bir kitapmış. Merak ettim. Bakalım inşallah severim. Şimdi diğer paketi açacağım. Böyle diğer paketi de açtım. O da bu kitapta arkadaşlar. Sakar kitabını aldım. Metis Yayınlarından çıkıyor. Son zamanlarda ilgimi çeken bir kitaptı. Merak ettiğim için aldım. İç kısmı da bu şekildeymiş. Bakın. Ee, iç kısmı da bu şekildeymiş. Böyle kolay okunacağını düşündüğüm bir kitap. Arka kısmını da göstereyim. Bunu da yine son zamanlarda çok fazla görüyordum. Merak ettiğim için aldım. Zaten Metis Yayınları'nın kitapları son zamanlarda çok böyle ilgimi çekmeye başladı. Hem konusu ilgimi çekti hem de merak ettim. Böyle birkaç arkadaşım da görünce aldım. Bu iki kitabı almıştım arkadaşlar. Zaten fazla bir kitap da almadım. Merak ettiklerimi aldım. Bir de almışken <laughs> kedilere de mama aldım. Hatta kedilere mama alırken kitap aldım kendime de diyebilirim. Bu kitapları almıştım. Sizlerle paylaşmak istedim. Alışverişim bu kadardı. Selamlar arkadaşlar. Ben şimdi akşam yemeklerini hazırlamaya başlamıştım. Pirinci şöyle suya koymuştum nişastası çıksın diye. Bir de babam tavuk almıştı. Bütün tavuk. Şimdi onu pişiriyorum. Daha sonra da pilav yapacağım. Bugün yemek yani tavuklu pilav. Hatta tavuk da pişiyor şu anda. Bu arada birkaç bir şey daha almıştı. Şöyle göstereyim size. Bizim buradan araba geçiyor ve arabadan alıyor genelde. Salatalık, biber, bir de kıvırcık almış. Birkaç bir şey daha almıştı. Bunları arabadan, e, bunları bizim buradan geçen arabadan alıyor babam genelde. Genelde sabahları bu ekmekten yiyorum. O yüzden babam e, bu ekmekten almıştı bana. Söylemiştim. Dün almayı unutmuştu. Bugün almış. A yüz bir'de satılıyor biliyorsunuz zaten. Nimet'in tost ekmeği. Bir de sanırım bunu da arabadan almış. Şöyle bir kavun almış. Yemekler pişerken ben de Kodes'i okuyordum arkadaşlar. Birkaç sayfam daha var. Bittikten sonra zaten e, ufak bir yorumum olacak Kodes hakkında. Arkadaşlar ben Kodes'i bitiremedim ama birkaç sayfam var. iki yüz sayfam var yani bitmek üzere. Sonunu çok merak ediyorum. Bu akşam bitiririm muhtemelen. Kendime bir kahve yaptım şöyle. Bugün bolca kahve içtiğim bir gün oldu diyebilirim. Kodes'i bitirdikten sonra Merdivendeki Ayak Seslerinin kitabına başlayacağım. Buna henüz başlamamıştım. Dün başlamayı planlıyordum aslında ama başlayamamıştım. O yüzden bugün başlayacağım. Kırlangıçlar Gibi Geldiler kitabını zaten başlamıştım. Onda da kaçıncı sayfada olduğumu söyleyeyim sizlere. yirmi beşinci sayfasındaymışım. Fazla okumamıştım bundan ama başlamıştım.
Daha sonra dediğim gibi Merdivendeki Ayak Seslerinin kitabına başlayacağım. Kodes'te zaten dediğim gibi iki yüz sayfası kaldı, bu akşam biter. Bu videomda bu kadarcık olsun arkadaşlar. Birazcık kısa bir video oldu ama yine de sizinle paylaşacağım. İnşallah bir sonraki videolar daha uzun olur diyorum. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yorumlar yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.